Okumadım.
Ne yaptın okula?
Evet, canlı yayındayız şu anda Tamer Bey.
Yaklaş.
Şöyle bir bakalım. Canlı yayını çekiyor, çekiyor, mükemmel çekiyor.
Nasıl çekiyor mu?
Şu anda sesimiz de gidiyor arkadaşlara. Ayşe Hanım, seni de çağıracağız birazdan. Bir mühendisimiz olarak. Canlı yayındayız şu anda. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, şeydeyiz arkadaşlar. Beylikdüzü, İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. Bu kar kış kıyametti. İstanbul'da 3 gün kar yağdı abi. Herkes sakatlanmış. Tamer Bey de sağ olsun sektör temsilcimiz olarak aramızda. Facebook kullanmıyorsun ama sen değil mi?
Yok, ben yok.
Facebook kullanmıyor ama aramızda biz tanıdığımız için yanına geldik. Yani sektöre ne diyoruz? Emek veren gizli kahramanlarız diyoruz. Kim bunlar? Mühendisler, ustalar, uygulamayı yapanlar, uygulama projelerini çizenler. Yani kendi bizlerin emeklerinin bu kadar basit olmadığını herkese gösteriyoruz Tamer Bey.
Aynen öyle.
Şimdi ben şunu ayarlayayım.
Aynen.
Sohbet edeceğiz.
Tabii tabii.
Efendime söyleyeyim. Şu gruplarda paylaşalım canlı yayınımızı. Herkes izlesin.
Tamam. Tabii ki.
Sen alışkın değilsin böyle şeylere.
Yok, ben hiç alışkın değilim. Bu tip şeyler bende biraz stres yaratır aslında.
LinkedIn'ci. Tamer Bey'le biraz önce çok güzel sohbet ediyorduk.
Hı.
Şunları grubumuza da paylaşalım arkadaşlar. Bu arada siz de duvarınıza paylaşın. Mühendislerimiz, ustalarımız duvarınızda canlı yayınımızı paylaşın ki farkındalık oluşsun. Ülkemin gizli kahramanlarının sesini herkes duysun. Yani ülkeme konfor sunan gizli kahramanlar diyeyim.
Evet.
Her dil, din, ırk ve ideolojideki ülke evladı bu sektöre emek veriyor. Bakın şu anda sıcacık evlerinizde oturuyorsunuz. Lavabolarınızı kullanıyorsunuz. Banyo yapıyorsunuz. Bunları
Şey anlatacağım Taner Bey.
sağlayan, bir dakika abi anlatacağız birazdan.
Aklıma geldi. Bu mesleği nasıl seçtin?
Onu da konuşacağız.
Ha,
Şimdi bak dur. Şimdi onu da konuşacağız. Şimdi Tamer Bey, seni bir tanıyalım.
kapı çaldı.
Kahvemiz de geldi. Tamam.
Bu hangisi? Orta mı sade mi? Tamam, Taner Bey'inki mi? Tamam.
Benim mi bu?
Taner Bey'inki. Tamam.
Kahvemiz de geldi. İşte bir aileyiz geldik.
Bir bardak su Taner Bey.
Tamer Bey'in evine sağ olsun, geçmiş olsuna. Tamer Bey seni bir tanıyalım abi. Sen kimsin? Nesin? Bir kısaca ama bak uzatamıyoruz. Uzun seyretme bu millet. Bu millet kaliteli veriye talep göstermiyor. Basit olacak.
Tamam.
Sen kendini bir tanıtsan. Şöyle ben de. Mikrofon bende. Bak mikrofona muhatap.
Mikrofon tamam.
Benim mikrofonuma müdahale etmeyin abi.
Tamam. İsmim Tamer Çalışkan. 1977 yılında İstanbul'da doğdum. Antalya Aksekili bir babam, Malatya Pütürgülü bir annem var. Doğma büyüme Bakırköylüyüm. 2010 yılında Beylikdüzü'ne taşındım. Şu an Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini 1994'te kazandım.
99 yılında mezun oldum. 2001 yılında da İstanbul Üniversitesi'nde işletme üzerine bir sertifika programına katıldım. Üniversitedeyken staj vesilesiyle girdiğim Migros'ta başlamak üzere yaklaşık 20 yıllık bir sektör tecrübem mevcut.
Siz uygulamada da varsınız yani pazarlamada değil mi?
Tabii, tabii. İlk başlarken Migros'ta kontrol mühendisi olarak başladım.
Ha. Şimdi demin sohbet ederken bir detay konuştunuz da benim aklıma takıldı. Yani genç mühendislerle ilgili bir şey söylemiştiniz. Bu ne okuyordunuz siz? Ne bir şey?
İşletme. Ha, ondan bahsediyorum.
Hayır şey oku dedin ya bir master yaptım.
İstanbul Üniversitesi. Master. Ha.
Master nedir dedim.
Ha, şimdi şöyle.
Tamer Bey siz çok önemli bir detay verdiniz.
Ha.
Genç mühendis bir şey.
Evet.
Yayın kestik ya. Evet, canlı yayında telefon aldığımız için kusura bakmayın. Evet, genç mühendislere.
Evet. Şimdi üniversiteden sonra eğer siz bir akademik kariyer yapacaksanız üniversitede devam ediyorsunuz. İşte yüksek lisans yapıyorsunuz, doktora yapıyorsunuz.
Evet, Özkan Kahya'da geçmiş olsun diyor. Acil şifalar diyor.
Teşekkür ederim. Sağ olsun. Master yapıyorsunuz, işte şey yapıyorsunuz. Üniversitede akademik kariyerinize devam ediyorsunuz. Bu bir seçenek genç mühendis arkadaşlarımız için.
Faydası nedir yani?
Üniversitede siz bir eğitim görevlisi olmak istiyorsunuz. İşte profesör olmak istiyorsunuz en tapta diyelim. Onun için şey he, ha, ha, tamam.
Hayır, siz dediniz ya bize öğretilmeyen Avrupalı mühendislerden eksiğimiz şudur, onu tamamlamak
Bu bir şey. Bu dediğim gibi bir makine mühendisinin üniversitede yüksek lisans ve şey yaparak devam etmesi. Bir de benim gibi yok.
şart diyorsunuz.
Bu o dalı seçecek olanlar yani eğitim dalında devam etmek isteyenler için. Bir de benim gibi şöyle bir şey yapılabilir. Üniversiteden sonra ben çalışma hayatına girdim. Belli bir süre çalıştıktan sonra master yapayım. Yani daha doğrusu sertifika programı benimki geçiyor ama master yapayım. Şu anda yabancıların deyimiyle MBA programına katılayım diye bir ihtiyacım oldu. Çünkü bu tip eğitim programlarında işte istatistik, pazarlama, ondan sonra insan kaynakları yönetimi, ondan sonra iktisat, muhasebe gibi dersler öğretiliyor. Biz bu dersleri maalesef Türkiye'deki görmüyorduk. Yani ben Yıldız'da bizim bu derslerimiz yok.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yok.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yoktu. Halen de yok. Gidip geliyorum üniversiteye.
Eksik mi bu yoksa bilerek mi yapıyorlar?
Eksik. Bence çok büyük eksiklik. Yani Almanya'daki mühendisler bu eğitimleri de yani bu dersleri de alarak mezun oluyor. Ama bizim mühendislerimiz bunların eğitimini almadan mühendis mezun oluyorlar.
Kabak gibi ortada kalıyorlar diyorsun.
Ya şimdi birçok firma batıyor. Niye batıyor abi? Çünkü finans hesabını bilmiyor adam. Bunun akademik olarak bir altyapısı yok. Muhasebeyi bilmiyor adam. Niye batıyor yani? Niye şey yapmıyor? Yani bunları kısa sürede mesleki olarak mesela sizler de yapabilirsiniz. Bu tip sertifika programları veya bir üniversitelerle işbirliği yapıp meslekte mesela onların bu tip eğitimler alması faydalanabilir.
İşte dernek kurarsak mühendis ustaların sektör temsilcilerinin bir arada olduğu. Evet. Yapılmamış değil mi bunlar abi?
Yapılmamış. Yani yapılmalı.
Kimler yapmamış mühendislik mühendislerin adına yola çıkan odalar, dernekler,
Üniversiteler bazı bazı firmalar mesela Alarko Çalışanlarına yönelik böyle bir benim aynı eğitimi çalışanlarına olarak verdirmiş bir zamanında. Yani İşletme İstanbul Üniversitesi'nden bu işletme istadının bu bölümünden Alarko'nun mühendisleri sertifikaları var, bazıları almışlar.
Hı hı.
Yani üniversite firma çalışanlarının bu eksiklerini gördüğü için tamamlatmış mesela. Büyük firmalar.
Yani buna bazı firmalar yatırım yapıyor.
Yatıyor.
Neyse arkadaşlar biz sazan gibi konuya girdik de ya Tamer Bey.
Yatıyor. Evet. Evet. Onun için şunu söyleyeceğim. Genç mühendis arkadaşlar belli bir süre üniversiteden mezun olun. Belli bir süre çalışın. İş deneyiminiz olsun. Ondan sonra ben kendim çalıştığım parayla yaptım bu işi. Yani babamdan falan gelmedi. Hem çalışıyorum hem paramı ödüyorum.
Evet, Tamer Bey de ne diyorlar ona? Part time işlerde çalışmış akşam.
Evet, part-time Migros'ta kasiyerlik yapıyordum.
Migros'ta kasiyerlik yapmış, okumuş yani.
Üniversite 2'de. Üniversite 2'de öyle başladım hayata. Ha, öyle de başlamadım. Asas baba mesleğim esnaftır benim. Onunla başladım. Sonra dedim ki ben babamın parasını yemeyeceğim. Kendim paramı kazanacağım. İşte part-time üniversitedeyken Yıldız'da gündüzleri okuyordum. Akşamleyin de akşam 6'da Migros'a gidiyordum. 4 saat kasiyerlik yapıyordum orada. Cumartesi pazar da kasiyerlik yapıyorduk. Öyle bir hayatla başladık.
Evet. Canlı yayın ara sıra telefonda kesinti uğruyor da işte biz şey diyoruz.
Bir diğer şey genç mühendislere söyleyeceğim. Bir, stajlar çok önemli. Güzel yerlerde staj yapmaya çalışın. Onlar sizin için çok büyük referans. İkinci söyleyeceğim de çalışmaya mesela stajla beraber başlayabilirsiniz. Benim gibi şansınız olabilir. Ne kadar erken önce iş hayatına adım atarsanız o kadar faydası var. Şu anda gençlerin, yeni mezun arkadaşlara söylüyorum. CV'lerde baktıkları şeyler belki sizler de biliyorsunuz ama sosyal olarak bu arkadaş ne yapıyor? Sivil toplum örgütlerinde çalışıyor mu? İşte meslek odalarında şeylere gidiyor mu? Yani üniversitedeyken başlamak lazım bu olaylara.
Eğitimlere, seminerlere, konferans.
Eğitimlere, şeylere ne kadar çok fazla bilgi, ne kadar çok çevre arkadaşlar sizi diğer arkadaşlarınızdan biraz daha fark yaratacak pozisyona getirecek ve öncelik sağlayacak.
Biliyor musun? Evet. Şimdi biz abi direkt mevzuya daldık da. Şimdi biz Tamer Bey'e niye geldik arkadaşlar? Tamer Bey'in başına bir kaza geldi bu kar kış kıyamette. 3 gün İstanbul'da kar yağdı. Tamer Bey ayağını 3 yerinden kırmış.
Evet.
<laughs> Abi nasıl yaptın bunu? Bir şey yaparsan.
Vallahi sağ ol, teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Geçen çarşamba günü işe bizim dediğim gibi Beylikdüzü'nde oturuyorum. Bizim ofis şu anda Bahçelievler'de. Evden çıktım. Arabayı da normalde şirket aracını da sitenin içine park etmedim. Dışarı park ettim ki rahat çıkabileyim diye. Çünkü tahmin ediyorum buzlanma yapacağını sabahleyin. Çarşamba sabahı evden çıktım. Buz yerler. Yani farkındayım her şeyin. Arabanın yanına kadar gittim. Yaklaşık bir 15 dakika yürüdüm. Sonra arabanın yanına geldim. Bagaja çantamı koydum. Sonra arka kapıyı açayım, montumu çıkarayım derken çünkü o günü Yeşilköy'de bir fuar vardı. O fuara gidip bir dolaşayım ne oluyor ne bitiyor. Enerjiyle bir fuardı. Bakmak istedim. Takım elbisem vardı. Dedim çok sıcak olur. Çıkartayım montumu derken montu çıkartıp arka bagaja koyayım derken kapak açılması falan filan orayı tam hatırlamıyorum. Pat diye ayağım kaydı. Maalesef kıçımın üstüne <laughs> oturdum öyle söyleyelim. Ayağım şöyle bir gitti. Tak dedi. Ses geldi. Dedim ki herhalde kırıldı dedi ayağım. Hem ayağım kırıldı kaval kemiğinden iki yerinden hem de Topuğum kırıldı. Yani 3 yerden kırık oldu.
Of, of, nasıl bir becerim. Düz yolda yani 10 santimden
Düz yolda. Düz yolda değil. Yani arabanın altı sabah 7.30 karanlık, arabanın altında buz varmış. Yani ben 7.30'da o buzu görme şansım yoktu ki yani ayağımda iyi botlar vardı şey yaptı ama bot da dayanmıyor yani bu buzda.
evet. Özkan Kahya geçmiş olsun, acil şifalar demiş.
Teşekkür ederim.
Evren Gök Bey SK Valve'den geçmiş olsun Taner Bey demiş.
Hı hı.
Selamlar demiş. Mehmet Kabak Allah razı olsun kardeşime de Rabbim acil şifalar nasip etsin demiş.
Amin. Teşekkür ederiz.
Eyüp Sarı geçmiş olsun acil şifalar demiş. Selahattin Sarıoğlu Tamer Bey'e selam. Yeşil'den Selahattin. Tanıyor musun?
Ha, Selahattin mi? Oo, çok selamlar Selahattin mi? Tanıyorum, tanımaz mıyım?
Evet.
Biz Van'dayken beraber çok şeyler yaptık.
Mühendis midir Selahattin Bey?
Selahattin mi? Yok. Mühendis değildir ama usta da değil, satış personelidir.
Usta mıdır? Ha.
Yeşil tesisat vardı Kağıthane'de. Onun çok değerli arkadaşlarından bir tanesi Beşiktaşlıdır. Sağlam Beşiktaşlı.
Sektörden yani.
Sektörden çok 20 senenin üzerinde tecrübesi var.
Şimdi abi al sana ispatı. Biz sektörü bir mühendisiyle, ustasıyla, sektör temsilcisiyle, iş adamıyla bir araya getirmiş miyiz? Sektöre emek veren gizli kahramanları bir araya getirmiş miyiz? İşte bak arkadaşın çıktı.
Aynen.
Ha?
Vallahi.
Facebook öyle bir ortam işte.
Çok
Senin haberin yok ama seni de Facebookçu yapacağız.
vallahi ben Facebook'ta yaparsam başka iş yapmam.
Yok yok gel vallahi neler paylaşıyoruz.
<laughs> O kadar.
LinkedIn ne ya? Bir LinkedIn ortamı var abi.
Ama şey ben görüyorum. LinkedIn'de de görüyorum sizi. Twitter'da da görüyorum.
Her yerden saldırıyorum.
Şeyde de görüyorum.
Twitter'ı hiç anlamıyorum. Instagram'da 2500 takipçim var.
Evet.
Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bak bana onlardan <laughs> bahsetmeyin abi.
Evet. Ben de onları takip ediyorum. Tam tersi.
LinkedIn'i kutsal vermek için LinkedIn'deyiz. Sadece zaten seyrediyorlar sağ olsunlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Şimdi Tamer Bey, biz yine sektörde bir ilki yaptık. Bak biz aileyiz arkadaşlar. İşte bak mühendisiyle ustasıyla hani birbirimize soğuk davranıyoruz ya, bu soğukluğu gidermek için biz bu çalışmaları yapıyoruz. Bak bugün de Beylikdüzü'nde bir mühendisimizi tanıyoruz. Tanıdığımız için. Yine Tamer Bey'le şey yaptık biz. Sektörde bir ilki yaptık. Ne yaptık abi seninle?
Evet. Ben şu anda
Hiç yaşamış mıydım bir mühendis olarak? Öyle bir ortam, kaç senelik tecrübem var.
yok vallahi yani benim için çok sürpriz oldu.
Ne yaptık?
Şöyle ben şu anda çalıştığım gassero firmasında başladım. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonraydı. Yeşilköy'de bir fuar vardı. Enerji fuarı. Aslında Sodex'ten önceydi bu fuar.
Hı.
Sodex fuarına da siz bir çalışma yaptınız ama onunla değil de ondan önceki süre ICCI fuarı vardı.
Seninki İCC fuarı.
Orada beni standta görevlendiler. Ben de yeni firmaya başlamışım. Daha ürünleri falan daha yeni tanımaya başlamışım falan filan. Tamam dedim yani standta dururum. Bizim Gülten Hanım vardır. Onunla beraber standta durduk. Bir de Mehmet Koz arkadaşımız. Üçümüz vardık. Baktım bir gün işte Taner Bey geldi standta.
Ama tek gelmedim ordu gibi.
Oturuyorum.
Kaç kişiyle geldim?
Önce bir tek geldin.
Tek geldim ama bir yoklama çektim ha.
Eşyalarını bıraktın. Yoklama çektin. Sonra gittin. Sokaklara geldin.
Dükkan bizim abi yani.
Yoklama çekerken dedi ki biz burada çekim yapacağız, şey yapacağız, ürünleri tanıtacağız dedi. Tamam dedi, problem yok yani. Sonra bir geldi 5 kişi. 4 kişi miydi? 5 kişi miydi?
<laughs> 4-5 kişiydik mühendislerimizle.
4-5 kişi. Evet, mühendis arkadaşlarla geldiler.
Bir anda röportaj yapmaya bak.
Ne yaptık? Ne röportajı abi? Biz ürün inceleme yaptık ya.
Ürün inceleme yaptınız. Evet ama ya şey, kojenerasyondu.
Ne yaptık? Kazanı dağıtmadık mı yani? Yine sektörde <laughs> koca jenerasyon.
Mini kocandı.
Anlatsana abi şunu.
Mini kocandı.
Kilometrede kaç yakıyor? <laughs> Öğrendik mi?
Yani şimdi ben de ürüne
Çözdük mü olayı? Sen doğalgazın metreküpünü bilmediğin için öyle bir farazi o heyecanla.
o an cihazın şeyini bilmiyordum ben.
Ha.
Ne kadar tükettiğini bilmiyordum. Çünkü
Değişken bir de doğalgaz fiyatı.
değişiyor. Şey bir de firmadan firmaya da değişiyor. Ben Viessmann'da çalışırken kojenerasyonla ilgili bir bilgim vardı ama yaklaşık 4-5 senedir o bilgileri kullanmadığım için unutmuştum.
Evet.
Dediğim gibi burada da yine başlamışım. Tam hakim değilim. Çok zor sorular sordu. Beni çok sıkıştırdı.
<laughs> Abi ben sorarım.
Ne yaptı?
<laughs> Teknik bak benden teknik bilgi detay beklemeyin abi yani. Ben öyle bir soru sorarım vatandaşın anlayacağı bir dilde. Saatte kaç kilometre, yani kilometrede kaç para yakıyor abi? Değil mi?
Gibi. Yani sordu abi.
Sordum sormadım mı? Sorduk. Cevap verebildim verdin ama metrekübünü bilmiyorduk.
Veremedim. Veremedim.
Kafa karıştı orada heyecandan. Doğalgazın.
Aynen.
Evet. Enes Efrail Ekici geçmiş olsun kardeşim demiş. Ergün Kahveci Allah şifa versin.
Teşekkürler.
Bu arada illeri, memleketleri de yazarsınız arkadaşlar. Biz Türkiye'nin ve dünyanın neresine hitap ettiğimizi sektör temsilcileri de aramızda görsünler. Ergün Kahveci Allah şifa versin demiş. Mustafa Turan İstanbul'dan tanıyorum kardeşimizi.
Amin.
Geçmiş olsun demiş. Mehmet Demir geçmiş olsun, Allah Şafi ismiyle tecelli etsin demiş.
Amin. Sağ olun.
Cumali Gezen geçmiş olsun demiş. Ayağını göstermiyor.
Allah razı olsun.
Bir çıkarsan ne koyun üzerine abi şunu?
Ha? Ha.
Abi buzla şey yap.
Buz var üzerinde şu an.
Abi sen buzdan kan giren olacaksın ya.
Ha? Vallahi şimdi şöyle.
Bir kaldırsana şöyle arkadaşlar da görsün. Kaç yerden göster abi, göster.
Ayağımı göstereyim mi?
Göster. Biz şantiyede ayak kırıyoruz.
Şöyle göster.
Sen sokakta ayak kırıyorsun. Mühendislerin hali bu.
Şöyle göstereyim.
Bu dizine
Şöyle göstereyim. Şimdi ayağımı şu anda iki tane çivi var. Çivi dediğimiz aslında platin diyorlar genelde isim olarak. İki tane çivi var.
Bileği de kırmışsın. Topukta bir şey.
Topukta da var. Topukta da vida var. Üç yerinden kırıldı dediğim gibi.
Nasıl bir ayakmış bu ya?
Bilek için iki tane içine çivi diyorlar. 38 santim uzunluğunda. 18 milim genişliğinde iki tane vida var. Toplamda da 9 çivi var. 9 tane de vida var şu anda içinde. Öyle olduğu için de açık bir ameliyat değil bu ameliyat. Kapalı bir ameliyat ve sadece üstünde görüyorsunuz vidaların girdiği yerlerin delikleri var. Yaklaşık bir 6 saat sürdü bunun operasyonu. 6 saat boyunca ben ameliyat oldum.
Doktor Bey de senin okul arkadaşın.
Ya evet, öyle bir şans oldu. Benim Ataköy Lisesi'nden mezunum ben. Sınıf arkadaşım Halil Buldu arkadaşım beni ameliyat etti.
Ona da çok teşekkür ediyoruz buradan.
Evet, hakikaten çok büyük emeği var. Halen ilgileniyor, çok sağ olsun. Hakikaten insanın dostları, arkadaşları çok mühim.
Evet.
Yani onu çok nasıl...
Şu anda evimizde yine bir teyzemiz var. Sizin teyzeniz geliyor. Yine doktor.
Yok, teyzem bugün geldi. Yani o da doktor.
Doktor, evde doktorumuz var.
Doktor. Evet, o da evet.
Ayrıca bir mühendisimiz daha var. Ayşe Hanım eşi de mühendis.
Evet, eşim.
Bu arada geldik işte bağladık. Arkadaşlar Ayşe Hanım'ın kendi firmasındaki projeleri aldık.
Kendi firması değil.
Ya işte çalıştığı firmadaki projeleri alacağız.
Çalıştığı firma.
Büyük projeler aklınızda olsun.
Evet. Tamer hocam da hiç boş durmuyor. Hemen
Boş durmuyoruz abi yani. Hem iş hem alışveriş yani.
evet,
Boş koşturmuyoruz ki abi biz ya.
Evet.
Biz aramızda bizim ne yaptığımızı gören, ha bizim ne yaptığımızı gören, aklı başında mesleğinin onur ve şerefine sahip çıkabilecek aklı başında adamlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Network ilişki önemli. Kim ne yapıyor? Abi, abi.
Kaç kişinin desen 5 parmağın 10 parmak sayamam belki sana ama nice azlar nice çokları yenmiştir Tamer Bey.
Doğru. Doğru.
Seni de aramıza kattık zaten.
Sağ ol. Doğru.
Geldik seni bulduk.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Gassero Engin Savar hala bizi arayacak. Engin Savar. Ey, hey. <laughs> Ya bırak abi ya.
Arar arar. Yoğundur bugün. <laughs>
Engin Savar'dan mal ve ürün almıyoruz abi. Gassero Ankara Bölge Müdürü. Yok abi.
Yok yok, Engin de iyidir.
<laughs> Adam ömrümüzü yedi.
İyidir.
Evet.
Kulaklığını çınlat.
Kimler kimler demiş. Cumal Gezen geçmiş olsun abi demiş. Abdullah Çelik geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Şefa, Allah şifa versin demiş. Mustafa Kılıç geçmiş olsun. Allah acil şifa versin. İzmir'den Mustafa Kılıç teşekkür ediyorum. Yasin Yalçın geçmiş olsun. Allah şifa versin demiş. Sinan Burakçın Konya'dan abi geçmiş olsun demiş. İşte arkadaşlar her dil, din, ırk ve ideolojide ki ülke evladıyla bu mesleğin içindeyiz. Sektör temsilcilerinden tutun da fabrikada bize musluğu, radyatörü, kazanı üreten kaynakçısından imalatçısına, dökümcüsüne kadar onlar da bizim aramızda. İşte bu unutulanları biz hatırlatmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız o. İnşallah derneğimizi de kuracağız.
Bir şey söyleyecektim. Birkaç benim şey eksik kaldı.
Buyur.
Yani çalıştığım yerlerle ilgili bir onlardan bahsedeyim. Belki tanıdık arkadaşlar çıkabilir.
Kısa bak. Hı.
Yani ben Migros'tan sonra Demirbank, Demir İnşaat Emlak'ta çalıştım. Askere gidip geldim. ECA Isı grubunda EMAS'ta çalıştım. Kuzey Klima'da çalıştım. Garanti Bankası'nda İnşaat Emlak Müdürlüğü'nde çalıştım.
Hatta Migros'ta da beraber çalışmışız, haberimiz yok.
Kore, evet, evet.
Bak 99 Beylikdüzü Migros'ta ben teknik servisteydim.
Açılışında. Evet, evet.
Tamer Bey de oradaymış da tabii üst tarafta kontrol mühendisi.
Kontrol mühendisiydim. Kontrol mühendisi. Evet.
Belki ben onu görmüşümdür, o beni görmüştür.
Evet, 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 evet.
Hatırlamıyorum ama o biraz sima olarak bizi hatırlamış gibi.
Garanti Bankası'ndan sonra Koray İnşaat, Koray İnşaat'tan sonra Acıbadem Sağlık Grubu, Garanti Bankası Genel Müdürlük'teydim.
Garanti Bankası'nın nerede? Garanti. Merkez bina. Orayı da biz yaptık biliyor musun?
Merkezde.
2002'de.
Öyle mi?
Tabii canım.
Ha, o zaman ben yoktum ama.
Aa bak bir de o giriyorsun ya.
Evet, evet, evet.
Ana giriş var ya yüksek. He, onun üstünde yağmur olukları var.
Ha.
250 pik borular. Kardeşin o tavan da tek başına çalışıyordu.
Oo, harika.
Ya.
Süper bir binadır.
Böyle emekçiydik biz. Orada krom borularını, bakır borularını, tuvaletlerini.
Çok. Evet.
Binanın yarısı şey ya, tuvalet ve asansör ya.
Evet.
Böyle saçma olamaz ya.
Çok güzel bir bina. Yurt dışı mimarı yapmıştı orayı. Sonra Türkiye'de şu.
Tabii pompaları bile yurt dışından adam yazmış marka.
Ha,
Kanada'dan yangın pompaları geliyordu.
ha, ha.
Bak biz orada bakır boru uygulaması yaptık. Mesela tuvaletler bakır borudur.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Tabii sen göremiyorsun onu.
Hmm.
Sıcak suyun üzerine de elektrik ısıtıcı kapladık.
Allah Allah.
Tabii sıcak kalsın.
Sebep? Hmm.
Enteresan.
Hatırlamıyorum. Sirkülasyon hattı var mıydı yok.
Ha evet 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 hatırladım. Sıcak su.
Heh.
Sıcak mı?
Hatırlamıyorum yani sirkülasyon hattı var mıydı yok tam hatırlamıyorum.
Resirkülasyon vardır.
Ha.
Vardır kesin vardır.
Vardır muhakkak da bir de kablo çekildi üzerine.
Hmm, var.
O sıcağı suyu sıcak tutsun diye.
Hmm,
Bilmem kaç katta bir de zon noktaları vardı. İşte hidrofor bir yerden bir yere basıyordu falan.
hmm. Yüksek katlı bina tabii. Yüksek katlı bina tabii.
Hatta o tuvaletlerin yangın havalandırmasının yangından korumak için bir maddeyle ben kapladım hepsini. Bak bir de alçıpanı da yaptım.
Hmm.
Kalın yanmaz alçıpanlar vardı.
Ben yangınla ilgili ilk defa yani orada mesela biz şey yaptık. Her sene duruyor.
Zeki Kaçmaz'ı tanır mısın orada? Zeki abi bak benim tabii tabii Zeki Kaçmaz bizim yanımızda çalışıyordu 80'li yıllarda.
Zeki işletiyordu orayı. Senin mi patron muydu? Veya aa, sonra o binayı işte işletti.
Erzurumlu.
İşletiyordu.
Tamam şimdi işletiyor bıraktı.
Hala işletiyordur belki. Bırakmış mı?
Bıraktı bıraktı ha.
Ha, Zeki'ye çok selamlar buradan.
Yeni bıraktı. Hanımı vefat etti.
Öyle mi? Ha, başı sağ olsun.
O da bir sıkıntı yaşadı. Şimdi bir yerde hocalık falan yapıyor.
Hmm.
İş güvenliği eğitimi veriyor.
Ondan sonra evet. Yani mesela orada tatbikat yapıyorduk. Mesela şu an çok önemli bence bu yüksek katlı binalarda evet.
Zeki Kaçmaz. Hı hı.
Yüksek katlı binalarda tatbikatlar şeyler Abdurrahman Kılıç Hoca vardır İTÜ'den mesela hocamızla kaç kere tatbikat yaptık şey yaptık falan filan. Bunların yapılması lazım arkadaşlar. Yani biz sistemleri kuruyoruz demin söylediğin yangın Kanada'dan getir pompayı ama çalıştırmayınca şey yapmayınca ne olacak yani?
Hı hı. Yani.
En önemli şey Türkiye'de işletme abicim tamam mı? İşletmeye değer verilmiyor. İşletmenin bilgileri sorulmuyor, sorgulanmıyor.
Evet.
Bunlar eğer doğru bir şekilde yapılırsa sen de işletmecilikten geliyorsun.
Hı hı.
Yaşadığım sıkıntıları biliyorsun.
Biliyorum.
Çok az maaş veriyorlar.
Şunu anlatıyoruz abi.
Çok az maaş veriyorlar.
Mühendis asgari ücrete çalışıyor genç mühendisler.
Evet.
En fazla şimdi alacağı 3,5 milyar.
2000 lira.
Bak 3 senelik ay şimdi 2-3 senelik 3-4 senelik 2,5-3 milyar 3,5 milyar en fazla maaş alıyor yani.
Hayır yeni mezunlar 2000 lira veriyorlar o kadar. 3 milyon liradan fazla değil. 3,5'a çıkmıyor yani. Evet.
Usta ne alıyor? 2 milyar, 1 milyar 800. Tabii ustadan ustaya değişiyor yani.
Tabii.
Her işi yapan ustaya bak düşün. 80 lira yevmiye biçiyor. 80 çarpı 26 ne yapar? Sen matematikçisin Tamer Bey.
Bir 2000 küsur yapar işte. O kadar 2000 lira.
2300 liraya bir ustaya uzay aracı yapacak kazan dairesi.
O kadar.
O senin sattığın kanı montajını yapan ustanın değeri bu olabilir mi?
Yok abi. Avrupa'da bu değil. Çarpı 5. Ben size söyleyeyim.
Ya.
Avrupa'da çarpı 5.
Çarpı 5. Yani en az bir ustanın 5000 lira, 6000 lira maaş alması.
O kadar. Daha fazla.
Ya fazla almasın abi. Yeter bak 5000, 4500.
Yani bizim için tamam çarpı 3 olsun.
Bak 4000, 4500 bir usta maaş alsın.
Çarpı 2 olsun. Mühendis için de aynı şey.
Mühendis de 7 milyar alsın abi.
Alsın abi.
Razıyız yani.
Aynen. Almalı.
Sen o adamı şantiyede durduramazsın ya.
Ya işte şu anda maalesef mekanik tesisat sektörüyle gidiyorum. Bunu müteahhitler hamuruyla götürüyorlar. Bizler de maalesef onların taşeronu pozisyondayız. Ve sıkıntı o.
Evet hepsini. Niye peki bu? Bizler adına yola çıkanların bu konular hakkında hiçbir adım atmayıp işi ranta ve siyasete dökmesinden dolayı yollarını buldular, enselerini koyup yattılar.
Örgütlenememesi.
Sekreterleri de güzel. Sen çirkin bir sekreteri olan dernek başkanı, oda başkanı gördün mü?
Ya ya sana onlar şey değil yani. <laughs>
Konuş konuş. Niye? Konuşacağız abi.
Önemli olan şey değil abi. Önemli olan şey şu. Dediğin gibi ülkeyi böl yönet şeklinde yönettikleri için hep bölük pörçük olmuş sektör. Oysa ki biz bir araya gelsek, bu tip platformlarda bir araya gelsek, kendilerimizin çıkarlarını değil de ülke çıkarlarını düşünsek, sektör çıkarlarını düşünsek, ortak şeyler yapsak o kadar çok kolay yol alırız ki hele şu zor dönemlerde.
Evet abi işte biz böldüm. Ha. Aynen öyle. Ya bak bu ülkede Doğru şeyler yapana sahip çıkılmıyor. Biz seninle de Türkiye'de bir ilki yaptık sektörde biliyorsun. Arayan soran olmadı. Ne yaptınız ya, bu adam kim diyen, bunlar kim diyen, bu adam bu mühendisleri ustaları nereden buldu diyen, sahip çıkan, kendi ürünlerini kullanan insanlara on binlercesini bir araya topladığımız ortama sahip çıkan aklı başında ülkem firması yok ya. Dünya markası Grohe, Danfoss, Honeywell, Frankische bunlar görüyor biz. İşte dün JK yerden ısıtma Hollanda firması. Avrupa görmüş, Avrupa'da yaşamış değerli sektör temsilcileri ve firmalar görüyor.
Evet.
Ne yapmış Avrupalı firmalar? En kaliteli, en aklı başında mühendisi, uzmanını almış, çalıştırmış. Bizim firmalar ne yapmış? İşte ortada yani. Çünkü onlar aramızda yok.
Doğru.
Yorum yapmıyorum yani.
Doğru.
Hani ben bir de şey yani ticari anlamda düşünerek aman birilerinin kalbi kırılmasın, vay efendimizin rantım kesilir diye böyle bir derdim yok ha. Çünkü benim kazandığım bir şey yok.
Doğru. Doğru.
Ben 3 sene çoluk çocuğum rızkını feda ederek milyon dolar cebinde olup ülkeye fayda vermeyen adamların yapamadığını yaptım.
Doğru.
Ülke evladı burada bak bizi seyrediyor mühendis ustası.
Doğru. Şey kaldı. Onunla da söyleyeyim de içimde kalmışsın.
<laughs> Söyle söyle rahatla deşarj ol vallahi.
Koray İnşaat ve Acıbadem grubundan sonra da Viessmann'da çalıştım. Alman firmasıdır o da.
Şu Viessmann'a da bir de ki kardeşim ülke evladı bak böyle bir şeyler yapıyor bir arada on binlerce. Orada çevreniz vardır abi, sizlere de söylüyorum. Çevresi olan sağda solda firmaları zengin eden ülkenin evladı. Haber verin firmalar da bak burada mesleğe kalkınması için çalışmalar yapıyoruz. Gelsin aramıza katılsınlar. Çiçeğe böceğe yatırım yapmasınlar. Seminerler yapalım değil mi? Tamer Bey senle böyle diyalogla, insanlarla böyle güzel diyalog kuralım.
Evet. Evet.
Sinerji oluşturalım.
Evet. Tabii tabii.
Her dil, din, ırk ve ideolojideki ülke evladı bu sektörde.
Evet. Tabii.
Bizi ne yapmışlar?
Evet.
Ayrıştırmışlar.
Evet. Maalesef.
Biz de toplamaya çalışıyoruz. Bize ne yapıyorlar biliyor musun? Firmalar arıyorlar ya bu adama destek olmayın ya. Bu adama şey yapmayın ya. Ya boş verin bu adam gereksiz adam ya.
Her işte böyle maalesef şey vardır.
Bak bana böyle yapıyorlar ha.
Muhalefet vardır.
Kim bunlar? Vatan haini bunlar ya. Bu ülke evladının gelişmesini hain ya.
Vatan haini değil. Bu muhalefet. Aha Begüm.
Cici kız Begüm gel. Gel bakayım Begüm Hanım da burada.
Begüm şşt.
Bak Begüm. Begüm Hanım seni tanıyalım. İsminiz. İsminizi öğrenebilir miyiz? Şöyle bir kapıyı kapatır.
İsmini söyle.
Begüm.
Soyadın ne?
Çalışkan.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Bilmiyorum.
Mühendis olma ha. Bak mühendisler başa bela. Annen de mühendis, baban da mühendis.
Öğretmen olacak galiba. Öyle diyordu bir ara. Öğretmen mi?
Olabilir.
Pilot ol, pilot, pilot.
Pilot mu? Aa,
Pilot ol. Uç valla dünyayı gez. Ne olacağım büyüyünce?
ressam mı?
Bilmiyorum.
Şu anda planımız yok ama canlı yayın, manlı yayın yapmaya çalışıyor. YouTube'da kesin şöhret biri olacak yani. Şarkıcı olmadan. <laughs> Tamam mı Begüm'cüğüm?
Tamam Begüm'cüğüm. Hadi.
Hadi seni de yolcu edelim.
Tamam.
Gel. Oraya mı geçiyoruz?
Ha, oraya geçiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şey kaldı. Viessmann'dan sonra da Zehnder firması, o da İsviçre firması, gene bizim ısıtma, soğutma, havalandırma sektöründe faaliyet gösteriyor.
Evet, Viessmann diyorduk.
Şu anda da Gassero firmasında. Gassero'da %100 Türk sermayeli ısıtma sektöründe faaliyet gösteren ikinci firmadır. Birincisi ECA'dır. ECA'da da ben çalışmıştım hatırlıyorsan. İkincisi de Gassero'dur. Onun dışında bütün firmalar %100 yabancıdır Türkiye'de.
Şu Levent Ararat Bey'e de buradan saygı selamlarımız.
Evet, patron.
Bir seminer yapalım. İşte bir eğitim toplantısı yapalım.
Patron, seminer. Evet.
Sayın Levent Bey.
Evet.
Sektörün kalitesi artması için, çünkü sizlerin ürünlerini ülkem evladı montajını yapıyor.
Yapacağız, yapacağız inşallah. Tabii.
Kaliteli usta mühendisleri bir araya toplayalım. Destek olun. Dernek için de desteklerinizi bekliyoruz.
Levent Bey bu sektörde hakikaten çok vizyoner bir insandır. Şu andaki yaptığımız 2016 için söylüyorum. Ciro'nun yaklaşık %70'ini yurt dışına yaptık. Şu anda Çin'e, İtalya'ya, İngiltere'ye, Macaristan'a, Yunanistan'a, Irak'a kazan gönderiyoruz buradan kazan.
Abi bu firmanın başarısı değil. Sizlerin çalışmasının başarısı ya.
Takım çalışması.
Takım çalışması bu ya.
Takım çalışması tabii ki.
Firma sen olmasan ben olmasam ne olur ya firma?
Tabii, tabii. Aynen takım çalışması.
Kim abi firma kim? Bak böyle düşünüyoruz biz.
Takım çalışması.
Takım çalışması.
Aynen öyle.
Ben o kazanı doğru uygulamazsam, mühendisim doğru projesini çizmezse üretilemez.
Tabii. Tabii. Tabii.
Uygulamada doğru çizimlerle ustam montajını yapamazsa gassero değil altın kaplama olsun.
Tabii. Tabii. Olmaz. Tabii.
Hikaye olur.
Tabii.
Hiçbir firma gördün mü mesleğe yatırım yapan? Ama kim var?
Var. Mesela benim gördüğüm bizim mühendisler için okul diye söylenen piyasada bir Tokar vardır. Tokar mekanik taahhüt firmasıdır. Oradan çıkan birçok arkadaşımız var ve hep Tokar'a söylerler. Bir de bizim sektörde Alarko mesela öyle bir şeydir, kuruluştur. Yani o iki kuruluştan çıkan böyle okul gibi çok iyi eğitimler veren kuruluşlardan bir tanesidir. Ama şimdi yeni bilmiyoruz.
Çoğumuz da bilmiyoruz bunları bak.
Ama şimdi yeni bir sürü firmalar var. Yabancı firmalar zaten şu anda sektörün biliyorsun çoğunluğu oldu. Onlar da güzel eğitimler veriyorlar, şey veriyorlar. Yeter ki almasını bilelim. Yeter ki istekli olalım. Özellikle genç mühendis arkadaşlar söylüyorum.
İşte bak bunları bilmiyor çünkü gençler bilmiyor.
İstekli olacaksınız. İsteyeceksiniz. İsteyeceksiniz.
Ustalar da bilmiyor.
Soracaksınız.
Bak abicim bizi şantiye ustaları şantiyeye sokmuşlar ekmek derdinde.
Sorgulayacaksınız.
80 lira yövmiye, ay başı olsa maaşını da vermiyorlar, 2 ay geciktiriyorlar. Bir bu sıkıntı var. Genç mühendislerin de zaten okumaktan cılkı çıkmış, şantiyeye çıkmış, hiçbir şeyden haberleri yok. Ustalara bir şey soramıyorlar. Usta diyorlar sen nasıl mühendisin? Anladın mı?
Yani bu çok yanlış.
Bak bu sinerjiyi oluşturamamışlar işte bak.
Evet, çok yanlış.
Mühendis çünkü ben her boku biliyorum affedersin havasıyla gezdiği için çoğu mühendis bir şey bilmediği halde. Usta da diyor ki senin hatan bu. Çünkü yüzüne vurma adam yerine koymuyorsa usta da hatasını bulunca ortaya koymak zorunda. Şimdi biz bunu yıktık abi. Bizim Mekanik Tesisatçılar Dünyası Facebook grubumuzda ve sayfamızda usta mühendisler, sektör temsilciler bir arada. Al abi aileyiz. Geldik Tamer Bey'in evine. Bir de resmiyetimiz yok. Bak resmiyetimiz olsa neler yapacağız ülkede. Engelleniyoruz kardeşim. Dik duruyoruz. Kimseye gebeliğimiz yok. Menfaatlerimiz uğruna davamızı satmıyoruz. Davamız ne?
Her dil, din, ırk ve ideolojideki ülke evladı, ülkeme konfor sunan gizli kahramanların kalitesini, bu ülkeye verdikleri emeği hatırlatıyoruz. Biz olmasak siz evinizde ısınamazsınız. Karda kışta oranız buranız donar.
Ha şu bak ısına dedim. Bu sektörde makine mühendisi ha makine mühendisiyken yani makine mühendisi ben tercih yaptım.
Salonun ortasına edersiniz. O da ayrı bir konu.
13. tercihimdi. Makine mühendisi bilmiyordum, hiç tanımıyordum. Başladık. 2 sene devam ettim. Sonra dal seçmem gerekiyordu. Yıldız'da öyle bir şey vardır. 3. sınıfta başlamadan önce dal seçersiniz.
Seçmesinler abi. Ne senin dalın ne?
Benim ısı proses mesela.
Abi seçmesinler.
Başka ne seç var? Konstrüksiyon var, enerji var, bilmem ne var.
Makina yapsınlar abi.
Yok yok.
Niye?
Konstrüksiyon şeyleri makine yapsın. Ben ısı prosesçiydim. Isı prosesi seçme sebebim de şöyleydi. Demin söylediğin şeye dedim. Rahmetli hocam Profesör Doktor Doğan Özgür Yıldız Teknik Üniversitesi'nden 2 sene önce rahmetli oldu. Tam bizim bu eve taşındığımız gün rahmetli oldu. Allah ondan gani gani rahmet eylesin.
Amin.
O hocam bir gün derse girdi. İkinci sınıftayız. Çocuklar dedi şimdi siz dal seçeceksiniz dedi. Size dedi ben ısı prosesi öneriyorum. Neden dedi biliyor musunuz? Her dedi insanın hem ısınmaya hem soğumaya ihtiyacı vardır. Eğer dedi siz bu mesleği seçerseniz dedi hem şey yaparsınız, herkese hizmet etmiş olursunuz, hem dünyaya hizmet etmiş olursunuz. Hem de dedi bakarsınız dedi kendi işinizi yaparsınız dedi. Şimdi gidip otomotiv sektörünü seçerseniz veya makine sektörünü seçerseniz kendi işinizi yapma imkanınız olmayabilir dedi ama bu işi seçerseniz dedi hem çok genel bir iş, böyle çok krizlerden etkilenmeyecek bir iş. Çünkü herkesin ısınmaya ihtiyacı vardır. Herkesin soğumaya ihtiyacı vardır. Onun için bu dalı seçin dedi. Bizde de o dönemde üniversitede hakikaten başında arkadaşlarımız hep bu dalı seçiyordu. Ben de bu dalı seçtim ve iyi ki seçmişim. İyi ki varım. Çok seviyorum mesleğimi.
Evet, Tamer Bey uzatmayalım fazla çünkü konuşacak çok şey var ama bu millet seyretmiyor sonra.
Hı? Doğru.
Çok teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Arkadaşlarımız Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden sana geçmiş olsun dedi. Dediğim gibi bu millette çok ciddi şeyler hoşuna gitmiyor.
Çok teşekkür
Makara kukara olacak, çiçek böcek olacak. Bak o zaman nasıl saldırıyorlar. O yüzden abi canlı yayını burada kapatıyoruz.
Doğru. Doğru.
Çok teşekkür ederim. Var ol, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Selamlar Sağ ol.
Arkadaşlar size de teşekkürler katıldığınız için. Canlı yayın burada bitmiştir. Mesajları verdik zaten.